Dostlukları uzun yıllara dayanan Çağatay Ulusoy'la Kıvanç Tatlıtuğ küs oldukları yönündeki haberlerle gündeme geldi. Armutlu'daki bir mekandan çıkarken görüntülenen Çağatay Ulusoy ise iddiaları net bir şekilde yanıt verdi. İşte detaylar. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve zil butonunu etkinleştirmeyi unutmayın. Hadi şimdi videomuza geçelim. Çağatay Ulusoy ile Kıvanç Tatlıtuğ küs oldukları yönündeki haberlerle gündeme geldi. Dostluklarıyla dikkat çeken Kıvanç Tatlıtuğ ve Çağatay Ulusoy'un Instagram'da birbirlerini takip etmeyi bıraktığı da öne sürüldü. Bu hamle sonrası medyada ortaya atılan "arkadaşlık bitti" iddiası ünlü isimlerin hayranlarını üzerken ilk açıklama Ulusoy'dan geldi. Çağatay Ulusoy önceki gün Armutlu'daki bir mekandan çıkarken görüntülendi. Basın mensuplarıyla ayaküstü sohbet eden oyuncu Türk halkının Ramazan bayramını kutladı. İş hayatı hakkında konuşan Ulusoy, "Bu aralar çok çalışıyorum. Setler bazen geç bitiyor. Yoruluyorum. Bugün de yorgunum" dedi. Meslektaşı Kıvanç Tatlıtuğ'la aralarının açıldığına dair çıkan haberler hatırlatılan Ulusoy şu ifadeleri kullandı: "İkimiz de çok aktif sosyal medya kullanan insanlar değiliz. Bizim birbirimizi takip durumumuz olmamıştı zaten. Tabii benim işlerim ve onun işleri. Ardından da çocuğu oldu. O yüzden görüşemiyoruz bu sıralar. Kurtepe'de çok tatlı maşallah." Çağatay Ulusoy bu sözleriyle uzun süredir birlikte görüntülenmediği Tatlıtuğ'la aralarında küslük olduğu iddiasına açıklık getirmiş oldu. Peki siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.